Arkadaşlar selamlar herkese. Konumuz transformatörler. Gerilim ayarlamaya yarayan, voltaj yükseltmek veya düşürmek için kullanılan cihazlar. Evet, barajlarda üretilen elektrik enerjisinin volt değeri ya da şehirde dolaşan elektriğin volt değeri ile çalıştırdığımız cihazların çalışma gerilimleri aynı olmayabilir. Yani barajda ne kadarlık bir volt oluşturduk? Evlerimize gelirken hangi volt değeriyle taşıyoruz? Veya her kullandığınız cihazın voltaj değeri aynı mıdır? Tabii ki bunlar hep farklı olabilir. O zaman bir uyumsuzluk olur ve cihazlarda bozulma söz konusu olabilir. Bu uyuşmazlığı voltaj olarak aynı frekansta yükselterek ya da alçaltarak istediğiniz voltaja getiren cihazlar işte transformatör denilen cihazlardır. Elektrik santrallerinde elde edilen elektrik enerjisi nakledilirken yüksek voltajla nakledilir. Bu enerji kaybını azaltmak içindir. Bunun için gerilimi santral çıkışında yükseltiriz. Şehir girişinde de kullanacağımız voltaja, yani biz evlerimizde yaklaşık elektronik cihazlar, kullandığınız bütün ev aletleri diyebiliriz, çoğu diyelim hatta 220 volt ayarlıdır. Bu yüzden şehir şebekelerinden evlere doğru gelirken yollanan voltaj 220 volta ayarlanarak yollanılır. Transformatörler bu vazifeyi yapar. Örneğin yükseltici transformatör düşük gerilimi yükseğe çıkarır. Bunu sarım sayılarıyla yapar. Bakın, girişteki sarım sayısı çıkıştaki sarım sayısına göre dikkat edin. Giriş daha az, çıkışta daha çok sarmışız. Bu daha çok sardığımızda gerilim yükseltebiliyor. Sarım sayılarıyla ayarlıyoruz bunu. Evlere getirdiğiniz zaman da dikkat edin, bakın şu geçişte bu sefer de düşürmüş. Yani çıkışın sarım sayısını azaltarak daha düşük bir voltaj değeri karşımıza çıkmıştır. Yüksek gerilim hatlarıyla şehirlere taşınan elektrik trafo denilen büyük transformatörlerle gerilim düşürülerek evlere dağıtım sağlanır. Transformatörlerin yapısı. Transformatörler şekildeki gibi manyetik alan taşıyıcı iki gövdeye sarılı bobinden oluşur. Yani giriş devresi deriz. Giriş devresinin adı primer devredir veya birincil devre deriz. Sekonder devre çıkış devresidir. Oraya da ikincil devre, sekonder devre, çıkış devresi gibi gene sargılardan oluşan ikinci bir bobin devresidir.
Girişten alternatif gerilim uygulandığında indüksiyon yoluyla, çünkü teller birbirine bağlı değil, buna dikkat edin. Girişteki sargılar çıkışa bağlı değil. O yüzden indüksiyon yoluyla, yani alternatif gerilimle çalışabilir. Çok önemli bir bilgi, transformatörler doğru akımla çalışmazlar. Doğru gerilimle çalışmazlar. Alternatif akım kaynağıyla beslenmelidirler. İdeal transformatörlerde enerji kaybı yoktur. Yani verim %100'dür. Girişe ne kadar veriyorsanız çıkıştan aynısını elde edersiniz. Yani ideal kelimesi varsa çıkış giriş güçleri eşit demektir. Güç de I çarpı V olduğu için girişin gücünün çıkışın gücüne eşit olmasını burada matematik olarak açabilirsiniz. Giriş ve çıkış gerilimlerinin oranı giriş ve çıkış gerilimlerinin sarım sayılarına eşittir. Bu tamamen indüksiyon yoluyla iş gördüğü için buradaki girişin V değerinin, yani primerin gerilimi, sekonder yani çıkışın gerilimi, girişin sarım sayısı N sarım sayısını gösterir, çıkışın sarım sayısının oranıdır. Yani tamamen sarım sayıları gerilimle doğru orantılıdır. İster ideal olsun ister olmasın. Bütün transformatörlerde bu bilgiyi kullanabilirsiniz. NS bölü NP oranına transformatörün değiştirme oranı nedir? Yani sekonderin sarım sayısının primerin sarım sayısının oranına değiştirme oranı ifadesi kullanılır. Örnek sorumuza bakalım. Şekildeki transformatör KLM bobinlerinden oluşmaktadır. K bobinine VK alternatif gerilimi uygulandığında L ve M bobinlerinden VL ve M gerilimleri elde ediliyor. Sarım sayıları NK eşittir NL ama M onlardan büyük olduğuna göre gerilimler arasındaki ilişki nedir? Transformatörlerdeki gerilimler sarımlarla ayarlanır. Yani sarım sayılarında nasıl bir ilişki varsa gerilimlerde de benzer bir ilişki vardır. K'nın sarım sayısı L'ye eşit olduğu için K'nın gerilimi L'ye eşittir. M'nin sarım sayısı daha büyük olduğu için M'nin gerilimi de kesinlikle doğru orantılıdır ve daha büyüktür. Yani aynı ilişkiyi, aynı sıralamayı gerilimler için de yapabilirsiniz. Şekildeki ideal bir transformatör. Bir kere bunun altını çizelim. İdeal transformatörlerde ne demekti? Enerji kaybı yok. Girişe ne kadar güç vermişseniz çıkışta da aynısını elde ediyorsunuz. Yani girişten verilen ve çıkıştan alınan güçler birbirinin aynısıdır, yani eşittir. Bu sadece ideal kelimesinden yola çıkarak söylüyoruz. VP ve VS gerilimleri farklı olduğuna göre, yani demek ki sarım sayıları farklıdır.
Çünkü V'ler sarım sayılarıyla doğru orantılıdır. Yani sarım sayıları kesinlikle farklıdır. Çünkü V'ler farklıdır. Bobinlerden oluşacak akımlar farklıdır. Güçler eşit olduğuna göre güç akım çarpı gerilimdir. Güçlerin eşit olması gerilimlerin biri büyük biri küçükse akımların da farklı olması demektir. Çünkü ters orantılıdır. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Yani 1 ve 2 olması gereklidir. Evet, yükseltici ve alçaltıcı transformatörler. Çıkış bobininin sarım sayısı giriş bobininin sarım sayısından yüksekse bu transformatörlerde çıkış gerilimleri daha yüksek olur. Yani tekrar edelim, sarım sayısı gerilimleri ayarlamak içindir. Yani primerin sarım sayısı sekonderin sarım sayısından küçükse primerin gerilimi sekonderin geriliminden de küçüktür. Bu transformatör yükselten transformatördür. Çünkü sarım sayısını arttırmışım, dolayısıyla gerilimi arttırmışım. Yani yükseltici transformatör grubuna girer. Ama tam tersi ise primerin sarım sayısı sekonderin sarım sayısına göre büyükse, yani çıkış gerilimi daha düşükse, sarım sayısı küçükse çıkışın gerilimi de düşük demektir. Bunlar da indirgen transformatördür. Yani hem sarım sayısı azalmıştır hem gerilim düşük olmuştur. Bu transformatör indirgen transformatör anlamına gelecektir. İdeal bir transformatörün çıkışına birden fazla bobin bağlanabilir. Mesela K giriş devresidir. Ama çıkış hem L'den hem de M'den oluşur dikkat ederseniz. Bobinlerin sarım sayıları arasındaki ilişki gerilimler arasındaki ilişkilerle aynıdır. İdeal transformatöre göre buradaki VK NK ile VL NL ile VM de NM ile orantılıdır. Yani sarım sayıları gerilimlerle doğru orantılıdır. Yani tek sarımlı nasıl oluyorsa yan yana sarımlıda da hiçbir şey fark etmeyecektir. Sadece bana şunu sorabilir. L ile M'nin uçları arasındaki gerilim nedir diye soracak olursa o zaman L ve M'nin sarım yönlerine dikkat etmek lazım. Zıt yönlü sarımlar varsa o zaman gerilimler birbirini ters yönlü beslediği için farkını alarak, yani L eksi M sarım sayısını ya da gerilimleri bulup gerilimlerin farkını alarak çıkış kabul edebilirsiniz. Yani diyelim ki L bobinindeki voltaj 20 volt oldu. M'deki voltaj da 10 volt oldu. O zaman LM'nin uçları arasındaki gerilim bunlar zıt bağlıysa ne yapacağız? 20 eksi 10 yani 10 volt gibi bir sonuç verecek bana. Yani ikisinin voltajının farkı gibi düşünmeniz lazım. Zıt yönlüyse. Yani bunlar aynı yönlüyse Bunu nereden anlıyoruz? Mesela L'yi sarmışız, üste bırakmışız. Halbuki sargı alttan devam etmektir ama tekrar üstten bu sefer ters yönlü sarmaya başlamışız. O yüzden bunlar zıt yönlü demektir ama aynı yönlü sarmaya devam etseydik 20 ile 10'u toplayarak gerilimlerin doğrudan değerini bulmanız gerekiyordu. Verim diye bir ifademiz var. İdeal transformatörlerin giriş ve çıkış güçleri eşit demiştik. Enerji kaybı yoktur. Ama gerçekte böyle bir transformatör yapmak mümkün değildir. Yani mutlaka enerji kaybı vardır ve çıkış gücü mutlaka azdır. Yani verim %100 değildir bu yüzden. Verim hesap edebilmek için çıkışın gücünün girişin gücüne oranı. Yani sekonderin gücünün PS'nin primerin gücüne oranıdır. Güç de zaten akım çarpı gerilimdir. Normal bir mantıkla verimi hesap edebilirsiniz. Ardışık bağlı transformatörlerde ise mesela X transformatörünü Y'ye bağlamışsak bu durumda yine sarım sayılarıyla oran kurabilirsiniz ama sadece L ve M için dikkat kesilmeniz lazım. L ve M'ler buradaki tellere dikkat ederseniz birbirine bağlı. Bu yüzden bu transformatörlerin ardışık olmasını sağlayan L ve M bobinlerinin birbirine bağlantılı telleridir. Bu yüzden sarım sayıları her ne olursa olsun L ve M'nin gerilimleri birbirine eşittir. Bunu unutmamak lazım. Bunun dışında ise girişe VP, çıkışa VS dersek girişin geriliminin çıkışın geriliminin oranı. Önce X'i yazıyorum. X'in girişi NK, çıkışı NL'dir. Sonra Y'nin girişini alıyorum ve çıkışını oranlıyorum. Ve sonra bunu çarpım durumuna getirdiğim zaman giriş ve çıkış arasındaki, yani normal gene sarım sayıları giriş çıkış giriş çıkış kaç tane varsa giriş çıkış şeklinde böyle yazabilirsiniz. Araya sadece çarpma gibi bir ifade getirmeniz gerekiyor. 2015 LYS sorusu. Ardışık XYZ transformatörlerinin bağlantılı kolları K, L, M, N ve P, R'dir. Sarım sayıları 20, 60, 80, 40, 50 ve 250'dir. Girişe 10 volt uygularsak çıkıştan ne elde ederiz? Şimdi burada doğrudan hiç matematik denklem kurmanıza da gerek yok. Giriş 10 voltsa sarım sayıları 20'den 60'a çıkmış, yani çarpı 3 olmuş. O zaman volt olarak da çarpı 3, yani 30 volttur. L ve M birbirine bağlantılı olduğu için sarım sayısına bakmaksızın voltaj doğrudan 30 olur.
80'den 40'a düşmüş sarım sayısı. O zaman volt da yarıya düşer. 15 volt olur. N P'ye bağlı olduğu için aynı uçlar aynı voltajı gösterir. Paralel gibi yani. O da 15'tir. 50'den 250'ye çarpı 5 olduğu için 15'in de çarpı 5'ini düşüneceğiz. Yani 75 volta eşittir çıkış gerilimi şeklinde ifade edeceğiz. Yani matematik olarak doğru oran kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Böylece sonucu D seçeneği olarak bulmuş olduk. Evet, elimizde transformatörle alakalı veriler vardı. Sorularımız vardı. Bunları paylaştık sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.